Arkadaşlar şu anda L park yapacağız. L parkı zorlaştırdılar arkadaşlar. Çıkış biraz zor. Eskiden soldaki duba yoktu. Yokuş kalkışıyla kalkalım. Araba geriye akıyorsa debriyajı biraz kaldırıp tutup öyle devam edeceğiz. Yaklaşırken biraz yakın geliyoruz çünkü dönüşte aracımızın sol önü dubaya vurabilir. Dikkat edeceğiz. Burada biraz öne gidiyoruz.
Gideyim biraz.
Yok, yeterli. Şimdi bir ayarlama yapacağız burada. Geri vitesi alalım. Dörtlümüz yanıyor değil mi?
Yanıyor.
Şimdi eğimli olduğu için freni bırak. Bırak freni. Düz gel. Düz. Direksiyonun düz olması lazım değil mi?
Evet.
Gel. Freni bırak. Şuradaki direği kelebek, ön kelebek camımızın arasında görüp duracağız. Tamam mıyız? Tam sağ yapıyoruz. Freni bırakıyoruz. Araba akıyor zaten. Akmıyorsa biraz debriyajı kaldırıp tekrar basacağız. Kaldır biraz. Biraz kaldır, hareketlensin. Şimdi sağ taraf kurtarıyor. Sıkıntı yok. Sola bakacağız. Ağır ağır geliyorsun. Gel. Geldik. Şimdi arabayı düzlemek kalıyor sırada. Gel bakalım. Direksiyonu düzlemeyeceğiz. Arabayı düzleyeceğiz. Sonra direksiyonu düzleyeceğiz. Şimdi soldaki dubaya dikkat arkadaşlar. Soldaki duba ve dubanın e, paralelindeki çizgiye kesinlikle lastiğimiz temas etmeyecek.
Arkada duba yok.
Olsun, önemli değil.
Okey.
Şimdi düzledik mi arabayı? Yani araba düz geldiği zaman hiçbir şeye temas etmeyecek arkada. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Düz gel. Direksiyon düz olsun. Geldik. Biraz daha geliyoruz. Böyle bir iki metre gelelim. Tamamdır. Şimdi buradan tam sağlı bir şekilde çıkacağız. Kapat dörtlerini, sağ sinyal ver. Sağda duba olduğu için biraz ilerleyip öyle çevireceğiz. Yani gaz kullanmadan hafif debriyajla çıkıyoruz. Bakalım sağımıza solumuza. Evet. Düzgün bir şekilde çıktık. Başarılı. Yani buradan çıkarken macera aramayın. Yavaş yavaş çıkın. Şansa bırakmayın işinizi. Biraz düz çıkacağız çünkü sağda duba var. Biraz düz çıkıyoruz. Hafif kırıyoruz. Yetmiyorsa biraz daha kırıyoruz. Tam sağlı bir şekilde çıkacağız.